Herkese merhabalar. iki numaralı sorunun çözümüyle karşınızdayım. Bu çözümde buna ek olarak e, açısal ivme, tork, teğetsel ivme, eylemsizlik momenti gibi kavramlardan da bunların ilişkisinden özellikle kısaca bahsedeceğim. Şimdi soruda düzeneyi serbest bırakıyoruz. Düzeneyi serbest bırakınca blok aşağıya doğru bir ivmeyle hızlanıyor. Aynı zamanda tabii makaramız da ne yapıyor? Buna uygun bir açısal ivmeyle açısal hızını arttırıyor. Şimdi bir takım şeyler verilmiş, bakalım. Ayrıca bakın soruya da şunu da ekledik. Yani makaranın yarıçapı sabit tutulmaktadır. Bunu neden eklediğimi en sonunda size anlatacağım. Aynı zamanda bu konuda Muhammed Emin'in bir yorumu vardı. Ona da teşekkür ediyorum. Şimdi birinci öncüle bakalım. Eylemsizlik momenti daha büyük bir makara kullanırsa X cisminin ivmesi daha küçük olur. Eylemsizlik momentini büyütmemiz demek, şimdi yarıçapı sabit tuttuğumuza göre ne yapmamız lazım o zaman? Makaranın kütlesini arttırıyoruz demektir. E, makaranın eylemsizlik momenti artıyorsa makaranın açısal hızı daha zor değiştirilecek demektir. Yani eylemsizlik momenti daha büyük bir makara kullanmamız bunun açısal e, hızının daha e, yavaş biçimde değişeceği anlamına geldiğine göre e, o zaman X cisminin de ivmesinin daha küçük olacağı çıkarımını yapabilirim buradan. Yani bunun için e, denklemlere ihtiyacım kalmıyor. Özellikle makara yarıçapı sabit tutulmakta yorumuyla beraber tabii bunu söylüyorum. Şimdi o zaman X cisminin ivmesi ne oldu? Daha küçük oldu. Yani bu doğru bir ifade. Eylemsizlik momenti daha küçük bir makara kullanırsa T artar. Eylemsizlik momenti daha küçük bir makara kullanılması demek bunun dönme hızının daha rahat değiştirileceği anlamına geliyor. E, daha rahat değiştirilirse ne olur o zaman? X cismi de daha hızlı bir şekilde hızlanacaktır. Yani X cisminin ivmesi daha büyük olacaktır. Şimdi X cisminin ivmesinin daha büyük olacağından yola çıkarak sadece X cismine bakalım. X cismini etki eden kuvvetler. Aşağıya doğru ne var? M G var. Yukarı doğru ne var? İp gerilmesi var. E şimdi X cisminin ivmesinin de aşağıya doğru olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burada net kuvvet eşittir M çarpı A denklemimi yazarsam M G'nin T'den büyük olduğunu biliyorum. Çünkü aşağıya doğru ivmesi net kuvvetle ivme aynı yönde olmalı. O zaman böyle bir ifadeyle karşılaştım. Eylemsizlik momentini küçültünce X cisminin ivmesi artacağına göre, yani bu artıyormuş. M G zaten sabit bakın. E, o zaman şuradaki ifadenin artması için T ne olmalı? T azalmalı. Daha küçük bir makara kullanırsa T artmaz, T azalır. Gelelim üç numaraya. Kütlesi önemsiz bir makara kullanırsa X cismi serbest düşme durumunda olur. Yani diyor ki bana A eşittir G olacak mı? Çünkü serbest düşme durumunda ne demekti? Bir cisim serbest düşme durumundaysa ivmesi yerçekimi ivmesine eşit durumdadır. Şimdi bakalım.
Kütlesi önemsiz bir makara kullanıyorum demek, bunun artık kütlesinin sıfır olacağı anlamına gelir. Yani bu da bana eylemsizlik momentinin sıfır olacağını söyler. Eylemsizlik momenti sıfır olan bir makara, dönme hareketinin yani açısal hızının değişmesine karşı herhangi bir direnç oluşturmaz. E, herhangi bir direnç oluşturmayacağına göre e, yani hiçbir kuvvet bile uygulamadan, hiçbir tork bile uygulamadan bunun açısal hızını biz istediğimiz gibi değiştirebiliriz anlamına geliyor bu. Şimdi şöyle ifade edeyim, daha iyi anlayacaksınız. Yani bakın bu makaramız. Şöyle bir ip gerilmesi var. Şimdi denklemim neydi? Tork eşittir eylemsizlik momenti çarpı açısal ivme. Şimdi burada torku sağlayan nedir? Bakın O noktasına göre bakıyorum. Yani O noktasına göre tork, O noktasına göre açı, eylemsizlik momenti söz konusu burada. O zaman torka baktığım zaman T çarpı R. Yani bakın T, R değil mi? Şöyle T çarpı R'lik bir tork etki ediyor buraya. Başka da bir şey yok zaten. Mil, et, mille arasında bir sürtünme de yokmuş. Bakın eğer sürtünme olsaydı o da bir tork yaratabilirdi. Ve benim denklemim böyle basit olmazdı o zaman. Şimdi O noktasına göre eylemsizlik momenti çarpı alfa dedik. E peki bu sıfır olursa sağ taraf sıfır oldu. E o zaman T ne olmak zorunda? T de sıfır olmak zorunda. İp gerilmesi sıfır olmak zorunda. Yani o zaman hemen şöyle bir çıkarım da yapabilirim bakın. Kütlesi sıfır olan bir cisme etki eden net kuvvette, net torkta mutlaka sıfırdır. Yani T burada sıfır olmazsa neler olur bir düşünün. Şimdi sağ tarafı bunun sıfır olduğuna göre, yani şurası sıfır olduğuna göre, I sıfır olduğuna göre sol taraf sıfırdan farklı bir değer olduğu anda bunun açısal ivmesi sonsuza gidiyor demektir. Böyle bir şey de mümkün değil. Onun için ip gerilmesi sıfır oldu. E peki ip gerilmesi sıfır olduğuna göre hemen şimdi şuradan inceleyelim. Ben T'yi sıfır yaparsam ne oluyor net kuvvet? M G oluyor. E, M G eşittir M A'dan düşünürsem A da buradan G olmuş oluyor. Yani evet, serbest düşme hareketi yapıyor. Çünkü ip gerilmesi zaten sıfır oluyor. Bu da doğru olmuş oldu. Cevabımız Denizli ve birçok kişi de buna doğru yanıt verdi. Bu arada bu çözümü tabii enerji korunumundan da yapabilirsiniz. Ee, aşağı indikçe X cisminin kaybettiği kütle çekim potansiyel enerjisi, makarada bir dönme kinetik enerjisi ve yine X cisminde bir e, kinetik enerji olarak açığa çıkacak. Bu denklemi yazarak da bu yorumu yapabilirsiniz ama yani o yorum zaten her tarafta yapılıyor ve klasik bir yorum. Ben buna Newton'un hareket yasaları çerçevesinde yaklaşmak istiyorum bu soruya. Devamında da bir takım şeylerden bahsedeceğim şimdi. Evet, açısal ivme ve teğetsel ivme ilişkisi. Şimdi bundan bahsedelim. Ee, başlangıçta açısal hızı sıfır olan bir e, makaram olsun bakın. Bu yine O noktası etrafında bir dönebilen bir makara olsun ve orada bir mil olsun sürtünmesiz. Ben şimdi buna F kuvveti uyguladığım zaman ne olacak? Bunun açısal hızı artmaya başlayacak.
Peki aynı zamanda bakın bunun bu noktasının bir çizgisel hızı var değil mi? Yani bunun çizgisel hızı da mesela şurası A noktası olsun mesela. A noktası. A noktasının çizgisel hızı da neydi? O da sıfırdı ama o da artmaya başlayacak. O da bu tarafa doğru bir hız değerine gelmeye başlayacak. Şimdi T süre geçsin. Delta T süre geçsin. Delta T sürenin sonunda bunun açısal hızı delta omega kadar artsın. A noktasının çizgisel hızı da ne olacaktır? O da delta V kadar artacaktır. Delta V A kadar artacaktır. Peki bunların arasındaki ilişki ne olmalı? Yani A noktasının herhangi bir andaki hızı V ise, e, diskin herhangi bir andaki hızı omega ise ne olacaktır? Omega çarpı R V'ye eşit olacaktır. Bunu biliyoruz çembersel hareket konusundan. E peki bu değişim gerçekleştiği zaman, yani açısal hız delta omega, e, çizgisel hız da delta V kadar değiştiği zaman bu ilişki bozuluyor mu? Hayır, bu ilişki bozulmuyor, değil mi? Bu ilişki bozulmadığına göre o zaman şunu yazabilirim. Delta V eşittir delta omega çarpı R yazabilirim. Peki şimdi bunları ne kadar sürede değiştirdik? Delta T sürede değiştirdik. O zaman her tarafı delta T'ye bölelim. Şurayı delta T'ye bölelim. Burayı da delta T'ye bölelim. Bunları böldüğüm zaman delta V bölü delta T ne demektir? A noktasının çizgisel hızındaki birim zamandaki artıştır. İşte bakın buna teğetsel ivme diyebilirim. A noktasının teğetsel ivmesi. Yani harekete teğet olan ivme bakın. Şöyle. O zaman şöyle yazabilirim. A noktasının ivmesi olmuş oldu bu. Peki delta omega bölü delta t nedir? Açısal hızın birim zamandaki değişimi demektir. E bunun açısal ivme olduğunu biliyoruz. İşte açısal ivme çarpı R. Böylece A noktasının ivmesi ve açısal ivme arasında bunları R ile bağlayan bir ilişki elde etmiş oldum. Şimdi bunun sorunun çözümünde kullanacağım ve tam denklemi elde edeceğim. Yani e, işte X bloğunun kütlesi, e, X bloğunun ivmesi ne olacaktır? Tam olarak elde edeceğiz o denklemi bunu kullanarak. Evet, biraz önce gösterdiğim açısal ivme ve teğetsel ivme ilişkisini de kullanarak artık bu sorunun denklemini tam olarak elde edebiliriz. Yani belki bu böyle bir soru çözmediniz. Ee, ama e, müfredatta zaten tork denklemi var. Tork denklemimiz neydi? Tork eylemsizlik momenti ile açısal ivmenin çarpımıydı. Bunun dışında zaten F eşittir M A Newton'un yasalarından biri. Yani bunu biliyoruz. Bu ikisini kullanarak ben tam denklemi elde edebilirim şimdi. Şimdi bakın burası O noktası olsun. Aynı zamanda tabii bir de eylemsizlik momentine ihtiyacım var. Bunun eylemsizlik momenti O noktasına göre homojen bir e, silindir olarak bunu kabul ettiğimde m r kare bölü iki olarak karşıma çıkar. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Önce kuvvetleri bir tespit edelim. Bakın şu ipte bir T gerilmesi olacak.
Şimdi bu hızlandıkça bu cisim, bu hızlandıkça bu cisim, bu bir A ivmesine sahip olduğunda, yani bunun ivmesi A olduğunda, A ivmesiyle hızlandığında bu noktanın ivmesi de mutlaka A olmak zorunda. Aksi takdirde e, ip, ip, ip kopar. Yani örneğin e, bloğun ivmesi daha büyükse bu noktanın ivmesinden ip ne olacaktır? Kopacaktır. E, silindirin bu noktasının ivmesi M kütleli bloğun ivmesinden daha büyük olacaksa o zaman ip bollaşacaktır. Böyle bollaşma zaten beklemiyoruz değil mi? Böyle bir şey mantığa da aykırı. Dolayısıyla bu noktanın ivmesiyle bloğun ivmesi ne olacaktır? A olacaktır. Bunu biliyoruz. Şimdi F eşittir M A ile başlayalım. Önce buna bakıyorum. Cismi etki eden kuvvetler. Şöyle bir serbest cisim diyagramı çizelim. Aşağıya doğru M G var. Yukarıya doğru T var. Peki ivmesinin de aşağıya doğru A olduğunu bildiğime göre şimdi F net eşittir M çarpı A denklemini yazalım. Net kuvvet ne olacaktır? M G eksi T olacaktır. Çünkü M G'nin T'den büyük olduğunu biliyorum. İvmesi aşağıya doğruymuş. M G eksi T eşittir M çarpı A'yı burada elde etmiş oldum. Şimdi gelelim şu silindire, makaraya. Makara içinde ne yapacağım bu sefer? Tork denklemi yazacağım. Bakın şu denklemde torku O noktasına göre eylemsizlik momentinde O noktasına al, göre aldığım zaman bu denklemi yazabilirim şimdi. Şimdi torka baktığım zaman ne yapıyor şimdi bu makarayı ip? Şöyle çekiyor değil mi? Bir ip gerilmesi var aşağıya doğru ve T çarpı R'lik bir tork etki ediyor O noktasına göre. O zaman T çarpı R torku verecek bana. Yani şu tork O noktasına göre tork ne oldu? T çarpı R olmuş oldu. Peki eylemsizlik momenti neydi? O da M R kare bölü iki idi. Çarpı açısal ivme. Şimdi biraz önce görmüştük. Yani bu A ivmesiyle açısal ivme arasında nasıl bir ilişki vardı? Alfa çarpı R, açısal ivme ile R'nin çarpımı bana bu noktanın ivmesini veriyordu. Buna teğetsel ivme de diyebiliriz. Bakın bu, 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 bu soruda silindirin bu noktasının teğetsel ivmesi zaten bloğun da ivmesine eşit olmuş oldu. O zaman alfa yerine A bölü R yazabilirim. Şimdi bakın şu R'lerin tümden gittiğini görüyorum ve T'nin M çarpı A bölü iki olduğu sonucuna varıyorum. Şimdi bu T'yi alıp şurada yerine yazabilirim. Böylece ivmeyi elde edebilirim. M G eşittir. Şöyle yazalım. Bunu da diğer tarafa atayım. Ne olacaktır? Ee, üç olmayacak. M'ler farklı. Bir tanesi küçük M, bir tanesi büyük M demişim. O zaman M A artı M A bölü iki. Şimdi buradan A parantezine alacak olursam şu ifadeyi M artı M bölü iki eşittir küçük m çarpı G. Buradan da A ivmesini elde etmiş olduk. Yani M G bölü iki M artı M bölü iki. O ikiyi de yukarıya atalım. Şöyle bir ifade elde etmiş oldum. Yani e, bakın zaten birimlerden de anlıyorum doğru yolda olduğumuzu. Çünkü üst tarafta kilogram var, alt tarafta da kilogramlar var. E, o zaman ne oluyor? Birimi de zaten bunun G'nin birimi çıkıyor. Zaten öyle çıkması lazım çünkü ivme. İşte elde etmiş olduk. Şimdi soruyu tekrar düşünelim. Ne yapmıştık biz? E, eylemsizlik momentini arttırdığımız zaman, yani şu büyük M'yi, şu büyük M'yi arttırdığımız zaman e, eylemsizlik momentini arttırmış olmuştuk. R'yi sabit tutacağımızı sorudan eklemiştim soruya. Şimdi ben bu M'yi arttırırsam o zaman ne oluyor? İvme, ivme azalıyor değil mi? İvme azalıyor. Aynı zamanda şuradan ivmenin azaldığını, e, buranın sabit kaldığını, dolayısıyla T'nin de arttığını görebilirim. Sonra öbür türlü baktığımız zaman eylemsizlik momentini azalttığımız zaman bu sefer ne oluyordu? M'yi azaltmış oluyorduk. Büyük M'yi azaltmış oluyorduk. Makaranın kütlesini. Bu azaldığı zaman da bu sefer ivmenin arttığını görüyordum. Burada da ivmenin artması için ne olması lazımdı? T'nin azalması lazımdı. Evet, gelelim sonradan Mehmet Emin'in uyarısıyla yaptığımız düzeltmenin neden çok önemli olduğuna. Bakın burada ufak bir ayrıntı anlatacağım şimdi size. Şimdi ne yaptık biz burada? Yarıçapı arttırarak bu sefer eylemsizlik momentini arttırma yoluna gittim. Fakat yani bunun kütlesinin M, bunun da kütlesinin M olduğunu söylüyorum. Yani nasıl yapabilirim bunu? E, iki R yarıçaplı makarayı mesela çok daha düşük öz kütleli bir materyalden yapabilirim. O zaman yine kütlesi aynı kalacak ve yarıçapı daha büyük bir şey elde edebilirim. Veya daha ince kullanabilirim. Yani bir de bunun enine kalınlığı var biliyorsunuz. Sayfa düzlemindeki bir boyutu var. Orayı daha ince tutabiliriz vesaire. Böyle bir şey yapabiliriz. Yine homojen oldukları sürece eylemsizlik momenti formülü bunların değişmeyecektir çünkü. Şimdi e bakın bu ivme değerinde, yani bu M değişmemiş oldu. Burada yarıçapla ilgili bir şey yok şu anda gördüğünüz gibi. E şimdi o zaman ne olacaktır? Ben bunu da kullansam, soldakini de sağdakini de kullansam yine aynı ivme değeri elde ediyormuşum. Yani eylemsizlik momentini arttırdığım halde bloğun ivmesi değişmeyebiliyormuş. Hatta daha da ileri gidelim. Şöyle yapalım bakın. Yani bunun kütlesi M olsun, bunun kütlesi M bölü iki olsun. E şimdi bunun eylemsizlik momentine baktığım zaman M R kare bölü iki oldu. Şu formülü de yerine koydum. Bunu ne yapacağız? M bölü iki dört R kare, çünkü iki R yarıçapı bölü iki. Yani şu bir bölü iki ile orantılı bir şey. Bu da neyle olacak? Bu da bir ile orantılı bir şey. Yani ne yapmış oldum ben şimdi bunu? Bakın kütleyi azalttım. M'den M bölü ikiye getirdim. O zaman bu kütle azalınca ne oldu? İvmesi arttı. Yani bloğun ivmesi artıyormuş. E peki eylemsizlik momenti ne durumda? Eylemsizlik momenti arttı. Yani ben e, makaranın eylemsizlik momentini Arttırarak bile bloğun ivmesini daha büyük hale getirebiliyorum. Yani bunu sezgilerimizle düşünmek zor. E, sizi böyle bir şeye zorlayacaklarını söylemiyorum. Sakın endişeye kapılmayın. E, ama dönme dinamiğinde de böyle sadece düşünerek yorumlamak bazen zor oluyor. Yani matematik burada imdadımıza yetişiyor. Görüyorsunuz, açık bir şekilde e, ivme denkleminin içerisinde sadece kütleler var burada. Herkese iyi günler diliyorum.